Buz devriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüz. En son bayağı bir boss mos şey yaptık. Oyunu galiba şimdi artık yarıladık. Bayağı uzun bir oyun ama. Gel lan buraya. Seni bir kırbaçlayayım bir güzel. Dalala. Şekil yapma. Aa, gel buraya. Aa, hı. Lan oğlum. Küçük pisliklere bak ya. Aa, gel buraya. Yat buraya. Yat lan. Ah. Come on. Tamam. Valla. Şurayı kıracağız. Oh shit. Abimiz biraz aptala benziyor. Sağa sola kafasını vurup duruyor la. Hı. Gel buraya. Ezeceğim hepinizi. Gel buraya. Hop hop. İnşallah dinozor ölmez. Kafayı vurup vurup duruyoruz ama. Oo, dikmeneyim de atıyormuş. Tamam, buraya kadar geldik. Şunları bir ezeyim. Gel buraya. Aa, şurada da bir yer var. Tamam. Hop. Oo, güzel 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 güzel. Hemen kayboluyorlar arkadaş daha toplayamadan ya. Gel lan buraya. Come on. Oo. Şu abimize bir daha bineceğim ama ondan önce şurada bir yerde. Ha.
Şunları da hemen toplamam lazım. Dinozorus abimize binmek istiyorum. Gel buraya. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun lan? Gel buraya. Ah. Come on. Hah. Hop. Abi ne güzel la, ezip ezip duruyorum. Hop. Güzel. Başka gelen var mı? Galiba soylarını tükettik. Dinozorların soyunu tüketen bu abimiz olmuş demek ki. Şuradan yardırıp gidelim. Ölmüyor mu? Niye ölmüyor la bu? Ölmüyor bu. Neyse. Gidelim. Burada ne var? Mavi mantarlar var. Bunlardan daha çok çıkıyor galiba. Tüm umudumu kaybettim. Hah. İyi geçtik valla. Bir an hiç geçemeyeceğim sandım. O arılar. Bir arımız eksikti.
I am Buck.
Evet.
You are like the buzzing of flies to me.
Come on. La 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 la. La la. Lan can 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 can. Pis arı. Come on. Şimdi gel. Aa, bitti. Ha. Hiç bitmeyecek zamanda bitiyorsun ya. Bunun şeyini doldurabiliyorduk galiba. Parayla. Lan şeyim bitti. Güzel. Uuu. Lan. Az kaldı. Evet galiba arı daha çıkmıyor.
Arımız kalmadı. Hop. Oo, burada yol çıktı. Tamam, şuradan bir can alalım. Şunları bir halledek. Point önemli arkadaşlar. Güzel. Şuradan gidiyoruz. Hemen bir su dolduralım. Bir nedeni vardır. Buraya su şey yapmış. O ya, ha, söyleyemedim. Su koyduklarına göre kesin bir şey vardır yani. Bir dakika, fazla doldurmamız lazım. Oo. Ha, doldur doldur, 30'a kadar doluyormuş bu. Tamam. Burada bugün pointimizi 2000 yaparız herhalde bu bölümde. Evet, bir checkpoint aldık. Hayır, City almayınca da vallahi bir bunu da var ya, hiç sevmiyorum. Ha, buradan. Tamam, buldum. Açıl sus misyos. Oh, wow, oh, shit.
Uh-oh, I smell gas, and not the funny kind.
Kardo, buradan nereden gideceğiz? Aa, boğulacağız. Kardeş beni aşağı doğru itiyor ya.
I smell gas, and not the funny kind.
Hızlı davranmamız lazım demek ki. Aa! Koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Zehirlenenleri görmek istemiyorum. O kadar bölüm geldik ya. Buraya kadar her şey buraya kadar olamaz tabi. Ah. İyi geçtim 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 geçtim. Şimdi.
Aa! Bir daha baştan alma lütfen lütfen. Hah iyi. Thanks you. Çabuk. Lan buradan zehirleneceğiz. Daha aşağı düşüyordum az daha. Galiba tamamdır. Tamam, oraları onunla açacağız. Tamam kardeş.
All too easy.
Oh yeah. Bir taraftan da point toplayalım. Hayır, o kadar büyük canavarlar öldürüyoruz. Niye?
Ah, looks like I've found a weapon of mass destruction.
O bazuka atıyormuş lan bu da. Bu da galiba bunun şeyi. Bitti. Oğlum ne çok bitti ya. Tamam. Açı susmuşuz. Ah. 7800 az kaldı az.
It's quiet.
Merhaba.
Welcome back, Sir Trade-a-Lot.
Evet, şimdi şunu bir alak.
You're on a quest, right? That'll help you.
Buna bir şey alamıyoruz.
Step right over here. Keep looking. There's got to be something you can't live without.
Bu ne?
You're on a quest, right? That'll help you. You'll need to save up a little more for that little gem.
Para bitti. Para bitti. Aşk bitti. Evet.
Little too quiet.
Oo, bunlar big oluyormuş. Big big big.
They're coming out the wall.
Come on. Oo. Bazuka. Bazukam bitti. Kaç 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 kaç. Adamlar ne güzel yapmışlar la. İlk çağa uyarlamışlar bunu. Teker teker gelin evlat. Come on. Lan bombam bitmiş.
Bundan çok şey yapıyor ya. En iyisi bazuka. Come on. Neredesin evlat? Ha gayret. Niye bitmedi la bunlar? Hah, sonunda. Sonunda.
Next time, maybe they'll think twice before ambushing a weasel.
Vallahi bunun aletlerini geliştirmemiz iyi oldu galiba. Çoğu bölüm bu abimizle takılacağız gibi hissediyorum. Yine de point biriktirelim de aga biz. Hop hop 60 o iyi iyi. Hop. Çok güzel, az kaldı. Tamam. Burada bir şey yok. Aşağı düşüyor, nasıl ölüyorsun ya? Oradan nasıl bir ölebilir bir insan? Oo, iyi başardım ha. Vallahi kendimden bir an kendimi beğendim şu an. Su mu? Dolduralım kardeş. Su önemli. Lan! Senin ne işin var orada kardeş? Ha, git öl.
That's not a very convenient place to stand, my good dino friend.
Pislik. Her bölümde ayrı bir boss geliyor la bu abimize de. Köpek gibi abi bu da maşallah. Aman. Gel la gel, sıkıntı yok. Elimde neydi la bunun adı? Böğürtlen var ve kullanmaktan çekinmem kardeş. Tek atıyor zaten la. Şuradan biraz daha böğürtlen alalım. Ha, ben de etkileniyorum la bunlara yakından atınca. Pardon.
Yakala kardeşim. Siz fazla yaşadınız. Başka başka. Aa, burada da var. Gel buraya. Şurada da bir tane var. Evet. Uuu, senin ne işin var kardeş burada? Seninle de mi savaşacağız ya? Al ve sus şunu. Mantar. Mantarım bitti. Mantar nerede la? Mantar göremiyorum. Aa, koş koş koş. Koş koş koş. Lan. Tüm rezervlerim bitti. Çok güzel. Ama ondan da point, güzel bir point almamız lazım.
Buck 1, ferocious dinosaurs, nil.
Ama gelmiyor galiba. Şu an çok üzdü gerçekten. Vallahi üzüldüm ya. Niye böyle anlamadım ama. Niye burası açılmıyor? Ah, gördüm. Kardeşim geliyorum ha. Beni sırtına al. Hop. İn lan aşağı. İn lan aşağı. İn. Ah. Akıllı ol. Terbiyesizlik yapma, gel. Come on. Au. Şunu da aldıysak şuradan mı gideceğiz? Yok, orası değil. Nereden gideceğiz Dinozorus abi? Nereye gidiyorsun kardeş? Bir yerden bir yere zıplayacağız gibi hissediyorum ama. Niye tutmuyorsun la burayı? Neyse. En iyisi biz yolumuza bakalım buradan bir. Buradan gideceğiz galiba. Yo, buradaki malı öldürmüşüz. O zaman şu ileriden gideceğiz. O zaman onu da Dinozorus'la mı gideceğiz? Gel la buraya.
Gel lan buraya. İn lan aşağı. La in. Kalk şimdi. Ha.
I'll be back with a gang in no time.
Oo, gitmiyormuş kardeş. Boşuna da seni dövdük ya. Kusura bakma. İyi, 500'ü bulmuşuz. Evet, kargamızdan.
Hey there. Welcome to the Trade Shack, Jack.
Şimdi her şeyi aldığımıza göre bunu zaten almışız. Bunları alacağız mecburu. 350 350 çok parasın kardeş. Almayacağım. Almıyorum. Almak istemiyorum şu an. Biraz paramız biriksin. Şunları bırakamam. Buralarda iyi para var diyecektim de orada da fazla bir şey yokmuş. Aa, hayır. Yüzmeden bilmiyorum kardeşim ya. Ballı su. Ballı su iyi gelir. Lan yukarıdaki. Heh. Tekrardan alacağım bunları. Hiç vallahi bir armut için oraya giremem. Şuraya girerim ama. Hı. Ah. İyi. Güzel yerde checkpoint almış. Zıpla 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 zıpla. Aslında bu var ya, joystick'te oynansa çok güzel olurmuş var ya arkadaşlar. Gerçekten de. Lan. Lan. Sivrisinekler. Kocaman dev gibi sivrisinek mi olur ya? Nereye açıldı?
Never mess with a weasel.
Ha, orası açılmış, tamam. Çabuk koş koş koş. Bunu nasıl başaramadım ya? Çok basit bir şey geçemedim.
Hadi. Ha. Burada da sevledi. Güzel. Adım başı sevlemesi çok güzel bir şey arkadaşlar. Hani bize sev şeyi bırakmıyor ama en azından adamlar otomatik sev bırakmışlar. Hop. Zaten burada checkpoint aldıydı. Biriktire biriktire 650 mi birikti? Hadi hop. Şunları kırması çok zevkli. Oo, bu ne la?
I think I'm going to enjoy this.
Denk getiremiyorum ki bir türlü ona da. Boş ver şimdi. Burada şey almayı da, vişne almayı da. Şurayı bir an önce geçmek istiyorum. Uuu, adamın kafasını karıştırıyor ha bayağı bir. Arkadaş bu ne ya? Böyle. Nereye gidiyoruz lan buradan? Allah Allah, bir kere de şuradan düzgün bir atlayayım ya. Ha, böyle de şey yapabiliyormuşuz. Seni kurnaz tilki. Sonunda geldik. Vallahi geldik. Evet. Hop. Ben geldim. Ta-da-da-dam.
Oh, look who decided to show up.
Çok iyi iş başardın evlat. Evet, yine devam ediyor.
Well, let me tell you about...
Evet, dinozorlarımızı büyütmüş. Bu bölümümüzde sit var.
Prepare to enter the age of silence!
Bu ne oğlum? Aa, ultra checkpoint mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Yo. Ne oldu la? Hiçbir şey anlamadım.
Never wake a sleeping baby, especially a dinosaur!
Lan benim bebeklerimi bırakın.
Oh shit.
Sleeping babies on
Shit'le buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Buraya ayrı bölüm yapacağım. Daha iyi olur en azından. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınız ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere.
Prepare to enter the age of silence.
Beni takipte kalın.